19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı. Bugün 19 Mayıs ve Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı ama bu ismin nereden geldiğini, nasıl ortaya çıktığını biliyor musunuz? Biliyorsanız bir de benden dinleyin, bilmiyorsanız şimdi anlatayım sizlere. Sene 1918 Osmanlı 1. Dünya Savaşı'ndan çıkmış ve 1. Dünya Savaşı'nı kaybetmişti. Atatürk savaştığı cephelerde başarılı olmuştu ama Osmanlı Devleti yenildiği için yenik sayılmıştı. Atatürk'ün son savaştığı cephe olan Suriye-Filistin cephesi. Suriye-Filistin cephesinden İstanbul'a geri dönecekti. İstanbul'a geldiğinde ise İngilizlerin, İtilaf Devletleri'nin İstanbul'u sardığını, baskı yaptığını görmüştü. Ve Yaveri Cevat Abbas'a İstanbul'a geldikleri gibi geri giderler sözünü söylemişti. En önemli sözlerinden birisidir bu söz ve o sözü orada söylemişti. Sonra bir milli mücadele başlatıp yeni bir Türk devletinin fitillerini ateşlemek için Anadolu'ya geçmesi lazımdı. Anadolu'ya geçmesi için, yani Anadolu'ya geçmesi için bir neden olması lazımdı. Ve o zamanın Osmanlı Padişahı Vahdettin'le konuşarak Anadolu'ya gitmek için izin istedi ve Vahdettin de ona izin vererek Samsun'a 9. Müfettiş Ordu Komutanı olarak gönderdi. 9. Ordu Müfettişi olarak gönderdi. Ve 9. Ordu Müfettişi olarak gönderdiği gün, yani oraya gittiği gün 19 Mayıs 1919 Samsun'a gidiş tarihi ve 19 Mayıs'ın anlamı oradan geliyor. Aslında 19 Mayıs 1919 Kurtuluş Savaşı'nın, milli mücadelenin ilk başladığı zaman, ilk başladığı gün olarak kabul ediliyor ve ondan sonra ise 1935 yılında Atatürk'ü anma günü olarak kutlanmaya başlıyor. 1938 yılında Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlanmaya başlıyor ve 1981 yılından sonra ise Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlanmaya başlıyor. Yani 19 Mayıs 1919 Samsun'da başlatılan o milli mücadelenin, Kurtuluş Savaşı'nın fitilinin anlamı olarak 19 Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyoruz her sene. Bu sene ise 102. yılı, herkesin 19 Mayıs'ını kutluyorum. 19 Mayıs'ımızı. Herkese iyi günler.